Herkese merhaba. Yeni bir konuyla başlıyoruz bugün. Cümle türleri konusuyla. Ee, biliyorsunuz ki e, roman ünitesini tamamladık geçen de videomuzda ve e, cümle türleri dil bilgisi konusu olarak onuncu sınıf müfredatında yerini almış. E, cümle türleri konusuna gelmeden önce cümle ögelerini bilmemiz gerekiyor mu hocam sorusuna bir cevap vereyim. Çünkü cümle türleri deyince cümle ögeleri e, bilinmesi gerekiyormuş gibi bir algı oluşuyor. Ya da öğrenci bu konuda bir tereddüt yaşıyor. Hemen söyleyeyim. E, Bu konuda yüzde yüz cümle ögeleri bilgisi istemiyor arkadaşlar. Yani gerekmiyor. E, Sadece ve sadece belli başlı işte yüklemi bul, bulma konusunda yüklemi iyi tespit edebilmek gerekiyor. Cümle ögelerinden ziyade burada fiilimsileri çok iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda fiilde çekim kavramını iyi bilmek gerekiyor. Cümle ögeleri evet bilinse çok daha faydalı olur ama e, en azından bugüne kadar edindiğiniz bilgilerle cümle türlerini ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yani doğrudan cümle ögeleriyle bağlantılı bir konu olduğunu söyleyemem bu konunun. Şimdi geldik cümle türleri deyince ne göreceğiz arkadaşlar? Cümle türleri e, yüklemin türüne göre cümleler, öge dizilişine göre cümleler, yapısına göre cümleler, anlamına göre cümleler olarak sınıflandırılıyor. Peki bizim karşımıza soru nasıl geliyor? Ee, bir cümle verilip e, bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Mesela öge dizi, A şıkkında diyor ki cümleye öge dizilişine göre kurallı bir cümledir diyor. B şıkkında diyor yapısına göre bağımlı sıralı bir cümledir diyor. C şıkkında diyor ki anlamına göre olumlu bir cümledir diyor. D şıkkında yüklemin türü bakımından fiil cümlesidir diyor. Yani sorular bu şekilde gelebiliyor. Doğrudan e, işte mesela diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır diyor. Anlamına göre diğerlerinden farklıdır diyebiliyor. Öge dizilişine göre diğerlerinden farklıdır diyebiliyor. Yani bu konu e, testlerde çok karşımıza çıkar. Biliyorsunuz e, ortaokulda da gördük, sekizinci sınıfta da gördük. Sanırım sekizinci sınıf olması lazım. Bu konuyu o yüzden hani rahat olun. Bilmediğiniz bir konu değil, ben sadece bir konu tekrarı yapmış olacağım size. Şimdi geldik e, yüklemin türüne göre cümleler sevgili arkadaşlar. Yüklemin türü derken burada bir sözcüğün türü demek. Yüklem bir sözcüktür nihayetinde ya da sözcük grubudur. Türü deyince isim mi fiil mi? Ben bunu e, bilmem gerekiyor. Fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak ikiye ayırıyorum yüklemin türüne göre cümleleri. Öge dizilişine göre cümlelere geldiğimiz zaman, şimdi Türkçe'de belli bir öge dizilişi var biliyorsunuz. Özne başa gelir, tümleçler ortaya gelir, varsa eğer yüklem sona gelir. İşte buna göre ögelerinin dizilişine göre cümleleri biz kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle olarak ne yapıyoruz? Ayırıyoruz.
Ondan sonraki konumuz yapısına göre cümleler. Bize sorulursa eğer cümlenin yapısı nedir ya da yapısı diğerlerinden farklıdır diye bu başlık altına bakacağız. Yani bu başlıkların içerisine göre değerlendireceğiz. Ve bunda basit cümle, yani tek bir yargı taşıyan cümle, birleşik cümle, birden çok yargı taşıyan cümle, sıralı cümle, bağlı cümle gibi kavramları göreceğiz. Anlamlarına göre cümlelerde de cümlenin anlamına bakacağız. Cümle olumlu bir cümle mi, olumsuz bir cümle mi, soru cümlesi mi, emir cümlesi mi, ünlem cümlesi mi değerlendireceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, genel hatlarıyla konumuz bu şekilde e, ve gençler gerçekten basit bir konu. Yani çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir konu. Ufak tefek tefek bilgilerle e, çok rahat bu soruları, e, bu konudaki soruları yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen geldim yüklemin türüne göre cümlelerle başlıyorum arkadaşlar. Yüklemin türüne göre cümleler deyince ben önce ne yapmam gerekiyor gençler? Yüklemi bulmam gerekiyor. Yani bir cümlede öncelikle ne yapmamız lazım? Cümleyi değerlendirirken, analiz ederken, ögelerini bulurken cümlenin e, yüklemini bulmamız gerekiyor. Sonra ben bu yüklemi isim mi fiil mi diye ne yapmam gerekiyor? E, sınıflandırmam gerekiyor. İsim soylu bir sözcük mü yoksa fiil soylu bir sözcük mü diye. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, yüklemine göre biz cümleleri, yüklemin türüne göre cümleleri ikiye ayırıyoruz. Bir isim cümlesi, bir de fiil cümlesi. Çünkü Türkçe'de bir sözcük ya isimdir ya fiildir arkadaşlar. Başka bir sözcük olamaz. Tamam? Ya isimdir ya fiildir. Yüklemi isim ya da isim soylu sözcükse benim e, cümlem, bu cümleye ne diyorum ben? İsim ya da ad cümlesi diyorum. Yüklemi isim ya da isim soylu sözcükse altını çiziyorum arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi e, bizim bildiğimiz bir isimler var. Bir de isim soylu sözcükler var. Peki nedir bu isim soylu sözcükler? Arkadaşlar sıfatlar, zamirler, edatlar, ünlemler, bunun dışında e, fiilimsiler, bunların hepsi isim soylu sözcüklerdir. Yani benim cümlemin yükleminin bulunca bunun bir edat mı yoksa bir işte fiilimsi mi olduğunu bileceğim ya da çekimli fiil mi buna bakacağım, ona göre karar vereceğim. Tamam. Şimdi bakalım cümle örneklerimize gelelim. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla cümlesinde. Bu devrik bir cümle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fahriye abla sen ne güzel komşumuzdun olması gerekiyor. Ne güzel komşumuzdun benim cümlemin yüklemi oluyor gençler. Ve baktığımız zaman komşu isim, fiil değil, O, e, mastar ekini de alamıyor zaten. Dolayısıyla ben e, bu cümlenin yüklemini ne diyorum? İsimdir diyorum. Bu bir ne cümlesidir? İsim cümlesidir. Hemen geliyorum ikinci cümleme. Bence dinin gibi küfrün de mukaddesti senin. Yine bir devrik cümle. Bence senin dinin gibi küfrün de mukaddesti. Benim cümlemin yüklemi mukaddesti. Değil mi arkadaşlar? Peki mukaddes kutsal anlamına gelmiyor mu? Evet, kutlu, kutsal anlamına geliyor. İsim mi arkadaşlar? İsim. O zaman benim cümlem ne cümlesi? İsim cümlesi. Devam ediyorum. Anladım ki sende vefa yok demişim arkadaşlar. Burada e, iki tane cümle ki ba- bağlacıyla birbirine bağlanmış arkadaşlar. Baktım birinci cümlemi anladım. Anladım. Fiil cümlesi mi bu cümle arkadaşlar? Fiil cümlesi. Anlamak fiil çünkü. Mak mek mastar ekini getiriyorum. İkinci cümleye bakıyorum. Sende vefa yok. Yok. İsim mi fiil mi? İsim. Çok güzel. İsim. O zaman bu nedir arkadaşlar? İsim cümlesidir. Devam ediyorum. Ama birinci cümlem fiil cümlesi. Sokakları mahşer yeri gibiydi. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, gibi edat değil mi? Gibi edat. Ee, edatsa kendisinden önceki sözcükte ne yapacak? Öbek oluşturacak. Mahşer yeri gibiydi benim cümlemin yüklemi. Bakıyorum gibi edat. Edatlar nasıl sözcükler? Yani isim mi fiil mi? Edatlar isim soylu sözcükler. Hemen ne yapıyorum? Buna da isim cümlesi yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Unutmuyoruz. Edatlar, zamirler, zarflar, bağlaçlar, ünlemler, fi, e, fiilimsiler, bunların hepsi isim soylu sözcüklerdir. Tamam mı gençler? Bunlar cümlenin yüklemi olursa ne olacak? Yüklemi, cümlenin yüklemi isim olacak. Tamam mı gençler? Bakıyorum, en büyük hayali iyi bir eğitim almaktı. Benim cümlemin yüklemine bakıyorum. İyi bir eğitim almaktı benim cümlemin yüklemi aslında. Peki son e, yargı bildiren sözcüğe bakıyorum. Almak. Mak mek mas e, fiilimsi eki değil mi arkadaşlar? İsim fiil eki değil mi? Evet. Bu bir isim fiil değil mi? Evet. Bu, bu bir isim fiil. Peki o zaman fiilimsiler nasıl sözcüklerdi? İsim soylu sözcüklerdi. Bu nasıl bir cümle o zaman? İsim cümlesidir değil mi? Devam edelim bakalım. Hepimizi bu bataklığın içine çeken odur. Şimdi o sözcüğüne bakıyorum. Odur benim cümlemin yüklemi. O sözcüğü zamir değil mi arkadaşlar? Sözcük türü olarak bu bir zamir. E zamirler de isim soylu sözcüklerse benim cümlem ne cümlesi? İsim cümlesi.
Devam edelim. Vatanını en çok seven vazifesini en iyi yapandır. Şimdi bakıyorum. E, vazifesini en iyi yapandır benim cümlemin yüklemi. Peki an en yapan kişidir, yapan adamdır, yapan vatandaştır gibi bir e, ifade var ama öndeki isim düşmüş. Bu bir adlaşmış sıfat değil mi arkadaşlar? Evet, an en adlaşmış sıfat eki, sıfat fiil eki. O zaman e, bu bir fiilimsi değil mi? Sıfat fiil değil mi? Evet, sıfat fiil yükleme olmuş, sıfat fiil grubu yükleme olmuş. Benim cümlem ne cümlesi olacak gençler? İsim cümlesi olacak. Çok basit bakın. Yüklemi çekimli fiil değilse bu cümlenin her diğer cümlelerin yüklemleri ne olacak? İsim cümlesi olacak. Tamam mı arkadaşlar? Edatsa isim, zamirse isim, sıfatsa isim, sıfat fiilse isim, fiilimsi ise diğer fiilimsilerse isim. Tamam mı gençler? Burada bakalım hemen notumuzda da yazmışım zaten. Çekimli fiil dışındaki tüm sözcükler isim soyludur demişim. Devam edelim başka bir ee, konuyla. Biz yüklemin türüne göre cümleleri ne yaptık? İkiye ayırdık. Bir isim cümlesi, diğeri nedir? Fiil cümlesi. Zaten ikiye ayrılıyor bu konu. Yüklemi çekimli fiille kurulu olan cümlelere biz ne diyoruz? Fiil cümlesi ya da eylem cümlesi diyoruz. Unutmuyoruz. Yüklemi çekimli fiille kurulu olan cümleler. Hemen atıyorum, başlıyorum arkadaşlar. Peki çekimli fiil nedir? Gençler çekimli fiil, bunu söylemekten dilimizde tüy bitiyor ama kip ve kişi ekiyle çekimlenen eylemler. Yani kip ve kişi eki alan eylemler, çekimli eylemler. Ee, şimdi hemen bakalım gençler. Mesela atmak bir fiil mi? Fiil. Attım diyorum. Atma eylemine geçmiş zaman kipi getirdim mi? Getirdim. Peki kaçıncı kişiye göre çekimledim? Birinci tekil kişiye göre. O zaman bu bir nedir? Çekimli fiildir. Mesela gelmek fiiline geliyorsun dedim. Gelmek fiili yor şimdiki zaman kipini aldı mı? Kip eki aldı mı? Aldı. Ee, sın sin kişi eki aldı mı? Aldı. O zaman bu nedir? Çekimli bir eylemdir. Bakın unutmayın. Çekimli fiilse benim cümlemin yüklemi o bir fiil cümlesidir. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar basit. Lütfen ve lütfen isim cümlesiyle fiil cümlesini karıştırmayalım. Hemen örneklerime bakıyorum. Konuyu etraflıca araştırmalıyız. Araştırmak fiil değil mi arkadaşlar? Malı meli geçmiş zaman gibi değil mi? Evet. Ee, burada ız iz de birinci çoğul şahıs eki değil mi? Kişi eki değil mi? Evet. Biz araştırmalıyız diyoruz. O zaman kip ve kişi eki alan bir fiil olduğuna göre bu. Benim cümlemin yüklemi çekimli fiildir değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman benim cümlem ne cümlesidir? Fiil cümlesidir. Yüklemin türüne göre ya da yüklemine göre. Devam.
Tek tek cevaplayacağız bütün bu ağır ithamları demiş. Ee, ben, benim cümlem devrik cümle, hemen cümlemi yüklemini tespit ediyorum. Bütün bu ağır ithamları tek tek cevaplayacağız. Cevaplayacağız, yüklem oldu o zaman, değil mi arkadaşlar? Sona gittiği zaman yüklem oluyor. Cevaplamak. Cevap isim ama cevaplamak fiil. Gençler, fiil acak ecek eki aldı mı arkadaşlar? Aldı. Iz iz birinci çoğul şahıs eki aldı mı? Aldı. Kip ve kişi eki aldığına göre benim cümlemin yüklemi nedir? Fiildir. Bu ne cümlesidir arkadaşlar? Fiil cümlesidir. Hemen geliyorum diğerine. Sen olumsuzlukları görmezden geliyorsun. Görmezden gelmek arkadaşlar ee, bileşik fiil. Hemen geliyorum, bakıyorum. Gelmek fiili yor şimdiki zaman eki aldı mı? Sınsin ikinci tekil kişi aldı mı? Aldı. Kip ve kişi eki aldığına göre benim cümlemin yüklemi nedir? Fiil cümlesidir. Bu kadar. Bir ilkbahar sabahı güneşli uyandın mı hiç? Arkadaşlar uyandım mı benim cümlemin yüklemi. Bir ilkbahar sabahı hiç güneşle uyandım mı? Ya da güneşle hiç uyandım mı? Kurallarla getirdiğimiz zaman. Uyanmak dıdı geçmiş zaman kipi aldı mı? İkinci tekil şahıs kipi aldı mı? Kişisi aldı mı? Aldı. O zaman benim cümlem nedir? Fiil cümlesidir. Hemen devam ediyorum. Suya bilsin baban gülzarı zahmet çekmesin. Bunu bir yerden hatırlıyor olmanız lazım değil mi? Nereden hatırlıyorsunuz? Ee, su kasidesi Fuzuli'nin. Çekmesin, çeksin. Emir kipiyle çekimlenmemiş mi arkadaşlar? Olumsuzluk eki almış. Fiil cümlesi. Devam. Mehmetçiğimiz yıllarca cephelerde savaştı. Savaş. Arkadaşlar burada fiil mi isim mi? Hemen ona bakacağım. Savaş çünkü isim de olabilir. Ortak köktür bu. Fiil de olabilir. Savaşma eylemi değil mi? Eylem anlamı yok mu burada sevgili arkadaşlar? Eylem anlamı var. Dolayısıyla buradaki kip eki değil mi arkadaşlar? Ve benim cümlem nedir? Fiil cümlesidir. Tamam. Devam edelim. Bu eşi görülmemiş bir savaştı. Savaş burada maalesef ve maalesef isim, fiil değil arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buradaki savaş sözcüğüyle buradaki savaş sözcüğü evet birbirine benziyor. Ama arkadaşlar bunların birisi isim, birisi fiil. Birincisi fiil, ikincisi isimdir. Savaş isminden bahsediyor. Yani bu çatışma olayından bahsediyor. Dolayısıyla buradaki benim cümlemin yüklemi artık ne değil? Fiil değil arkadaşlar. Bu ortak köktür. Ve benim cümlem ne cümlesidir? İsim cümlesidir. Aman ha dikkat edelim. Ortak veya sesteş köklü sözcüklere çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bunların türünü tespit etmek için cümledeki anlamına bakmamız gerekiyor. Yani ben yüklemi buldum, hemen oradan tık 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 işaretleyeyim isim cümlesi, fiil cümlesi olayına gitmeyin, cümleyi okuyun. Tamam mı gençler? Buna dikkat edeceğiz.
Ee, yüklemin türüne göre cümleleri isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak gördük. Hadi birlikte bir soru çözelim şimdi. Gelin bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yüklemine göre farklı bir cümledir demiş. Geldik baktık. Ertesi gün daha sıkıntılı bir gündü. Gün isim değil mi sevgili arkadaşlar? İsim. O zaman bu nedir? İsim cümlesidir. Basit. Ev oldukça derli topluydu. Derli toplu isim değil mi? İsim. O zaman bu nedir? İsim cümlesidir. Basit. Bu yıl ürün, bu yıl ürünler az. Az isim değil mi? Çoğun zıddı. O zaman nedir? İsim cümlesidir. Ağlamamak için kendini zor tutuyor gibiydi demiş arkadaşlar. Kendini zor tutuyor gibiydi benim cümlemin yüklemidir. Evet, bakıyorum. Peki gibi edat değil mi? Edat. O zaman benim cümlem ne, nedir aslında? İsim soylu bir sözcüktür. İsim cümlesidir. Bana her zaman saygılı davranıyor. Davranmak fiil değil mi arkadaşlar? Fiil. Kişi, kip eki de almış, kişi eki de almış. O zaman benim cümlem ne cümlesi? Fiil cümlesi. Yani benim doğru cevabım nedir? E şıkkıdır. Tamam mı gençler? Çok hızlı geçtim ama umarım anlamışsınızdır. Diğeriyle devam ediyorum. Diğer sorumla devam edeyim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemine göre ötekilerden farklıdır demiş. Evet bakalım. Ak gün ağartır, kara gün karartır. Ağartmak, karartmak. Fiil değil mi arkadaşlar? Geniş zaman kipiyle de çekimlenmiş. O zaman benim cümlem nedir? Fiil cümlesi. Bu arada yüklemine göre diyor. Yani soru kökünü çok iyi okuyun. Yüklemine göre, yüklemin yerine göre demiyor. Bu yüklemine göre demekle yüklemin türüne göre kastediyor. Tamam mı gençler? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Garip kuşun yuvasını Allah yapar. Yapmak fiil değil mi? Fiil. Geniş zamanla çekimlenmiş. O zaman fiil cümlesi değil mi bu? Evet. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Hazırlamak fiil. O zaman bu bir ne cümlesi? Fiil cümlesi. Devam ediyorum. Yalanı dinlemek söylemekten zordur. Hmm, zormak diye bir şey yok. Kolay, zor, zıddı değil mi arkadaşlar? O zaman benim cümlem artık fiil değil. Zor sözcüğüm nedir? İsimdir. Cümlem de ne cümlesidir? İsim cümlesidir. Olacakla öleceğe çare bulunmaz. Bulunmak sözcüğü geniş zamanlı olumsuzluğuyla çekimlenmiş bir fiildir. Benim cümlemde fiil cümlesidir. O zaman cevabımız neymiş? D şıkkıymış arkadaşlar. Bu şekilde sorular geliyor. Çok basit sorular geliyor gerçekten bu konuyla ilgili. Çok rahat olur. Ama tabii isim, fiil soylu sözcükleri bir bakın. Tamam mı?
Geldik yüklemin yerine göre cümlelere. Birincisi A dedik buna, kurallı cümle. Yüklemi cümlenin sonunda bulunan cümle. Biz burada yüklemin yerini tespit ediyoruz. Sonda mı, başta mı, ortada mı? Yani başta ortada olması benim için önemli değil. Sonda mı değil mi diye bakacağım. Tamam mı gençler? Türkçe'de bir öge dizilişi vardı. Neydi bu? Özne başa gelirdi. Tümleç ortaya gelirdi. Yüklem sona gelirdi arkadaşlar. Peki yüklem sondaysa benim cümlem nedir? Kurallıdır. Tamam mı arkadaşlar? Yüklem sondaysa benim cümlem yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Bakıyorum. Babasının yanından hiç ayrılmazdı. Ayrılmazdı benim cümlemin yüklemi değil mi? Yüklemi sonda mı? Sonda. O zaman nedir bu? Kurallı bir cümledir. Düz bir cümledir. Devam edelim. Ateşten Gömlek Halide Edip'in Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanıdır. Halide Edip'in Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanıdır benim cümlemin yüklemi. Çünkü bu bir isim tamlaması ve sıfat tamlaması, fiilimsi grubu. O yüzden ayıramam. Tamam mı arkadaşlar? Burası yüklem. Yüklemi peki benim arkadaşlar sonda değil mi? Sonda. O zaman bu nasıl bir cümle? Kurallı bir cümle değil mi? Kurallı cümle. Bu da kurallı bir cümle. Devam ediyorum. Bu elim olayı hiçbirimiz unutmayacağız. Benim cümlemin yüklemi unutmayacağız. Sonda mı? Sonda. O zaman bu da nasıl bir cümle? Kurallı bir cümle. Hayat eve sığar sloganı ile milyonlar evlerine kapandı. Kapandı benim cümlemin yüklemi. Burada bakın isim mi fiil mi diye falan hiç bakmama gerek yok. Dikkat. Sonda mı değil mi ona bakıyorum. Tık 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 tık. Sonda mı? Sonda. O zaman benim cümlem nasıl bir cümle? Kurallı cümle. Sokakta gördüm o adam babasıydı çocuğun dedim. Hmm, bir dakika baktım burada bir duralım. Şimdi arkadaşlar ee, ek fiil babasıydı kelimesi almış değil mi? Ek fiil, ek fiil alıp yüklem oluyordu isimler cümlenin sonunda. Şimdi gençler bu konu biraz tartışmalı bir konu. Şimdi ben bu cümleyi kurallı hale getireyim. Benim e, cümlemin yüklemi burada nedir? Babasıydı çocuğun. Çocuğun babasıydı çünkü. Değil mi arkadaşlar? Yüklem. Şimdi burada e, ne nasıl kurallı hale getiririm? Sokakta gördüğüm o adam çocuğun babasıydı. Hmm. Devrik mi kurallı mı diye tartışıldı çoğunlukla ve Ö S Y M'ye soru sordular. Bu e, pardon Türk Dil Kurumu'na soruldu. Bu cümle devrik mi kurallı mı? Çünkü görüntüsü devrik gibi ama yüklem sadece kendi içinde yer değiştirmiş. Yani isim tamlamasını tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Yüklem başa ya da ortaya gitmemiş. Yüklem olduğu yerde duruyor. Sonda duruyor.
Diye tartışılmış ve Türk Dil Kurumu'na sorulmuş. Türk Dil Kurumu da bunun sevgili arkadaşlar kurallı bir cümle olduğunu kabul etmiş. Tamam, bu konuda da bilginiz olsun. Bu kurallı bir cümle çünkü yüklem başa ya da ortaya gitmiyor. Yüklem olduğu yerde duruyor. Sadece yüklemi oluşturan isim tamlamasında tamlayanla tamlanan yer değiştiriyor. Bu bunu devrik yapmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Mantık olarak. Bu konuda da hemfikirsek anlaşalım. Anlaştıysak e, devam edelim. İkincisi devrik cümle. Yüklemin sonda olmadığı cümlelere biz ne diyoruz? Devrik cümle diyoruz arkadaşlar. Yüklem sondaysa kurallıydı, düz cümleydi. Yüklem sonda değilse başta da olabilir, ortada olabilir. Bu cümleler nasıl cümledir? Devrik cümledir. Kim inanır sizin gibi yalancılara cümlesinde Kadir İnanır cevabını veresim geldi. <laughs> ee, inanır sözcüğü arkadaşlar cümlemizin yüklemi, dolayısıyla sonda değil. Nasıl bir cümle? Devrik cümle. Şiir dilinde çok da kullanılır. Düz yazıda da kullanılıyor artık çoğunlukla. Ben de çok kullanırım. Bilenler bilir. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Namahrem eli e, mabedimin göğsüne değmesin olması gerekiyor. Benim cümlemin yüklemi nedir? Değmesindir. Cümlenin neresinde? Başında. O zaman arkadaşlar bu nasıl bir cümledir? Devrik bir cümledir. Ömrümüzün son demi sonbahardır artık. Ömrümüzün son demi artık sonbahardır olması gerekiyor. Sonbahardır sözcüğü sonda olması gerekirken yani yüklem durumundadır. Ortaya gelmiş, dolayısıyla nedir? Devrik cümledir. Bir ilkbahar sabahı güneşte uyandın mı hiç? Uyandın mı? Benim cümlemin yüklemi hiç sözcüğü zarf. Dolayısıyla yüklem sonda değil arkadaşlar. Benim cümlem nasıl bir cümle? Devrik bir cümle. Çok basit bir konu. Devam edelim bakalım eksiltili cümleyle. Yüklemi söylenmediği halde belirttiği yargı kestirilebilen cümlelere ne deniyor arkadaşlar? Yük, e, eksiltili cümle deniyor. Yani yüklemi söylenmeyen ya da tamamlanmamış cümlelerde diyebiliriz. Yüklemi olmayan diyemeyiz. Yüklemi olmayan zaten cümle olmaz. Bu bir şekilde kestirilebiliyor yüklemin sonu. Önce alışveriş, sonra fiş. Önce alışveriş yaparız, sonra fiş alırız gibi bir cümle aslında bu ama e, sloganlaştığı için oradaki sondaki o yaparız ve alırız sözcükleri ne yapmış arkadaşlar? E, söylenmemiş. Nasıl bir cümle o zaman? Eksiltili bir cümle. Devam ediyoruz. E, bu arada atasözlerimizde çok vardır eksiltili cümle. Kız halaya, oğlan dayıya.
Çeker. Değil mi arkadaşlar? Benim cümlemi tamamladığım zaman ama söylenmez genellikle. E, kız halaya, oğlan dayıya derler. Dolayısıyla da nedir? Eksiltili bir cümledir. Önce can, sonra canan gelir. Önce can gelir, sonra canan gelir. Ama gelir sözcüğü cümlenin yüklemi söylenmiş mi? Söylenmemiş. O zaman nedir arkadaşlar? Benim cümlemin yüklemi tamamlanmamış. Dolayısıyla eksiltili cümledir. Daha çok e, edebi metinlerde, romanlarda, betimleme bölümlerinde çok görürüz eksiltili cümleyi. Bedenim sahipsiz bir köpek gibi dolaşıyor ama ya ruhum ne halde biliyor musunuz gibi bir şey söylenmemiş. Ruhum da büyük patlamaların oluşturduğu derin çukurlar var, yok, oluştu gibi bir şey de yok. Bu çukurlardan çıkamayan hayallerim var, yok gibi bir şey de söylemedi. Yani bu cümleler tamamlanmamış. Dolayısıyla nasıl bir cümle bu cümleler arkadaşlar? Eksiltili cümle örneği olarak karşımıza çıkıyor. Geldik anlamlarına göre cümlelere.